Merhaba arkadaşlar. Bazlama yapıyoruz. Var mı sipariş vermek isteyen? Çok güzel. Şöyle oraları da göster. Kabaranları da görsünler. Maşallah maşallah. Oh. Ellerimize sağlık. Bugün yardımcım var. Birlikte yapıyoruz. Şöyle bunlar burada kabarmayı bekliyorlar. Tamam, dur dur. Maşallah, maşallah, maşallah. <laughs> Evet, bazlamalarımız pişiyor. Çok da güzel kabardı. Oh. Mis mis. Hadi arkadaşlar, sipariş vermek isteyen varsa, evet bu oldu. Hemen şöyle gösterelim. Evet. Bunlar orta boy bazlamalarımız. Bu arada küçük boyu da var. Daha büyük boyu da var. İsteyen hanımefendi orta boy istedi. O yüzden öyle yapıyoruz arkadaşlar. Keyfimize diyecek yok. Salonun ortasında bazlama keyfi. <laughs> Hadi bakalım, siparişlerinizi bekliyoruz. Öptük.